Üniversitedeyken o dönemki ev arkadaşıma şöyle bir diyalog yaşamıştık. Ben Sims'i çok severim demişti. Dedim ben de. Ben başladım anlatmaya bazı Sim hikayelerimi. Bana dedi ki ben bunları hiç yaşamadım abi. Ben sadece ev yapıyorum, mobilya diziyorum. O zaman tabii ki de bu konuşmaya çok anlam yüklememiştim. Fakat ilerleyen zamanlarda bu aklıma geldi. Özellikle oyunlar üzerine araştırmalar yaptığım bu kanalı açtıktan sonra. Oyunlar bizlere kesin kalıplar mı dayatmalı yoksa eğlencelerimizi kendimiz mi yaratmalıyız? Bunun cevabı ikisi de. Peki kendi eğlencemizi yarattığımız oyunların kralı ne diye düşündüm. Tamamen nesne olarak kişisel zevklerimi bir kenara attım. Yoksa Kenshi, Rimworld, Dwarf Fortress gibi sayabileceğim sayısız oyun var. Aklıma ilk gelen örnek tabii ki de Sims oldu. Bu oyun o kadar uzun süredir hayatımızda ki ve bir yere gidecek gibi de durmuyor. Neredeyse 10 yıldır piyasada ve hala hayat simülasyonu denince akla gelen ilk isim The Sims 4. 2014'te çıktığından bu yana türünün rakipsiz lideri olmayı sürdürüyor. Peki bunun arkasındaki sır ne? O kadar eleştirilmesine, sürekli onu devirmeye çalışan rakipleri çıkmasına rağmen neden tahtından edilemiyor? Sims'in 2000 yılındaki ilk çıkışından beri oyuncuları tuhaf bir şekilde kendine bağladığı bir gerçek. Günlük hayatın sıkıcı detaylarını, işe geç kalmak, çöpü çıkarmamak ya da altına kaçırmak gibi bir oyunda yapmak niye bu kadar zevkli diye sorduğumuzda net bir cevap bulamayabiliriz. Ancak serinin yaratıcısı Will Wright'ın ortaya koyduğu bu sanal bebek evi formülü aradan geçen 25 yılda yarım milyardan fazla oyuncuya ulaştı. Özellikle Sims 4, 2022'de oynaması ücretsiz olduktan sonra popülaritesini katlayarak 85 milyon oyuncuya erişti ve bugüne dek 17'nin üzerinde büyük genişleme paketi çıkardı. Yıllar geçse de serinin kitleleri büyülemeye devam etmesinin sebeplerine yakından bakalım. Sims 4'ün en büyük gücü oyuncuların beynine adeta yerleşen bir oynanış döngüsü kurmasında yatıyor. Bu oyun çoğu hayran için dönemsel bir tutku kaynağı gibidir. Aylarca el sürmeseler bile bir gün aniden Simlerime ne oldu acaba diye düşünüp oyuna geri dönerler. Veya hadi biraz Sims oynayayım benim her yıl bir kere kurduğum bir cümledir mesela. Oyunu bir kere açtığınızda ise saatin nasıl geçtiğini anlamazsınız. Sadece bir sim günü daha oynayayım dersiniz, bir bakmışsınız 4 saat geçmiş. Bu döngü geliştiriciler tarafından bilinçli kurgulanmıştır. Sims oyunlarında oynanış tamamen o an ne yapmak istiyorsanız size bağlı. Açık uçlu yapısıyla belli bir son veya görev zinciri yok. Bu da her oyuncunun kendi hedeflerini koyup gerçekleştirmesine olanak tanıyor. İster bir aile kurup nesiller boyu ilerleyin, ister benim yaptığım gibi tek bir simin mükemmel hayatını yaratmaya odaklanın. Oyun sizi durmadan bir sonraki şeye ister istemez yönlendirir zaten. Bu alışkanlık döngüsünün temelinde yaşam simülasyonu rutini yatıyor. Bir simin günlük yaşamını idame ettirmesi için sürekli ilgilenmeniz gerek. Açlık, eğlence, hijyen, sosyal, tuvalet ve enerji olmak üzere simlerinizin 6 temel ihtiyacı var ve her biri oyun içi günde azalır. Oyuncu olarak sizin de onları tekrar doyurmanız, temizlemeniz ve eğlendirmeniz gerekir. Siminiz acıkır yemek yaparsınız, uykusu gelir yatağa yatırırsınız. Bu bitmek bilmeyen ihtiyaç döngüsü oyuncuda görev duygusu ve sorumluluk hissi yaratır. Adeta minik sanal bir canlıya bakıyormuş gibi onun mutlu ve sağlıklı kalması için uğraşırken saatler akıp gider. Üstelik Sims, gerçek hayattaki zorunlulukları eğlenceli bir parodiye dönüştürür. Yemeğini yaparken mutfak alev alabilir. İşe geç kaldığında patron değil Azrail seni arayabilir. Yani oyunun dünyası gerçekçi olmaktan ziyade ilgimizi canlı tutacak kadar tuhaf ve renkli olacak şeylere göre ayarlanmıştır.
Sims serisinin tasarımcıları oyuncunun hayal gücüne bolca alan bırakmanın önemini sık sık vurgular. Oyundaki simler simmiş denen anlamsız bir dilde konuşur. Tepelerinde beliren düşünce balonlarında ise sadece basit ikonlar görünür. Amaç, ilişkilerden dramalara kadar pek çok hikayeyi oyuncunun kendi kafasına tamamlamasıdır. Bu sayede her oyuncu oyunu adeta bir yazar gibi deneyimler. Simlerin yaşadıklarını siz anlamlandırır, kendi hikayenizi siz yazarsınız. Oynanışın bu tarafı da güçlü bir bağ yaratıyor. Kendi yarattığınız karakterlere ve onların hikayelerine duygusal olarak yatırım yapıyorsunuz. İşte bu yüzden The Sims, sıkılsak da dönüp dolaşıp tekrar oynamak isteyeceğimiz, belli bir noktada bağımlı olduğumuz ama alışkın olduğumuz işte çok sevdiğimiz bir oyun haline geliyor. Bağımlılık demişken, Sims'i bu kadar çekici yapan şeylerden biri ödül ve merak duygusunu sürekli tetikleyen kurgusudur. Oyun içi hedefler tamamen size kalmış olsa da yapımcı ekip küçük hedeflerle oyuncuyu motive etmeyi iyi biliyor. Örneğin Simlerin ömür boyu gerçekleştirmek istedikleri arzuları ve anlık istekleri var. Bunları yerine getirdiğinizde puanlar veya faydalı özellikler kazanıyorsunuz. Bir Sim'in kariyerinde terfi almak, yeni bir beceride ustalaşmak, çocuklarını büyütmek gibi uzun vadeli hedefler hep ufukta duruyor sizin için. Evinizi güzelleştirmek için para biriktiriyorsunuz. Siminize yeni eşyalar alıp ihtiyaçlarını daha hızlı karşılamaya çalışıyorsunuz. Her zaman yapılacak bir şey var. Bu sayede oyun, oyuncuyu daima bir sonraki hedefe bakmaya teşvik ediyor ve gizliden gizliye yönlendiriyor aslında. Üstelik başarısızlık hikayeleri bile eğlenceli. İhtiyaçlarını karşılamazsanız simleriniz hasta olabilir, aç kalabilir, hatta banyo yetişmezse altına bile yapabilir. Klasik şeyler. Bu da oyuncuya onlara iyi bakmalıyım hissini aşılıyor. Yani simlerin size muhtaç olduğu duygusu devreye giriyor ve biraz daha oynayayım da şu simi düzene sokayım derken oyuna gömülmüş bir halde kendinizi buluyorsunuz. Sims aynı zamanda benim en başta bahsettiğim gibi farklı oyuncu tiplerine hitap eden bir oyun. Bu da kitlesini geniş tutarak yıllarca popüler kalmasını sağladı aslında. Yaratıcı oyuncular için sonsuz bir inşa etme ve tasarım alanı var. Kendi evlerinizi, dekorasyonlarınızı tasarlıyorsunuz. Oyun, ev inşa etmek ve eşyaları düzenlemek için kullanımı kolay birçok araç sunuyor. Temel oyunda bile bu iş için yüzlerce eşya varken daha fazlasını isteyenler için sayısız genişleme paketi ve topluluk yapımı modlar bulunuyor. Ki bu modlar Sims topluluğunda son derece popüler, onlara değineceğiz zaten. Bence çok önemli şeyler modlar Sims için. Devam edelim. Planlayıcılar ve kontrol merakları için Sims, gerçek hayatta asla elde edemeyeceğiniz kadar bir kontrol duygusu sunuyor sizlere. Kendi küçük dünyanızı dilediğiniz gibi yönetmek, insanların hayatlarını yönlendirmek tamamen sizin elinizde. Hayat bazen kaotik olabilir ama Sims'te isterseniz zaman durdurabilir, yaşlanmayı kapatabilir, her şeyi planlayabilirsiniz. Gerçek dünyanın stresinden kaçmak isteyen kaçış severler için de bir cennet. Kendi kurduğunuz bir sanal dünya, günlük sıkıntılardan uzaklaşmak için birebir. Kısacası oyun tasarımı yaratıcı hayal gücüyle oynamayı ödüllendiriyor ve her oyuncuya istediğini yapma özgürlüğünü veriyor. Bu özgürlük duygusu Sims oynarken zamanın kaybolmasına katkıda bulunuyor. Şimdi geldik bence mihenk taşına. Videoyu beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? Güzel. Devam edeyim. Sims'in yıllardır zirvede kalmasının resmi içerikler kadar hayranların da katkısı çok büyük. Özellikle mod yapımcıları ve CC dediğimiz özel içerik oluşturucuları oyunun ömrünü adeta sınırsızca uzatıyor. Maxis her ne kadar düzenli genişleme paketleri çıkarsa da oyuncuların istekleri bitmez. Asla bitmez. İşte bu noktada da modlar devreye giriyor.
Sims 4, PC ve Mac sürümlerinde kapsamlı mod desteğine sahip. Hayran yapımı saç modellerinden kıyafetlere, ev eşyalarından oyun mekaniğini iyileştirmene kadar binlerce içerik indirip oyuna ekleyebiliyorsunuz. Üstelik bu modlar çoğu zaman oyuncu kitlesinin istediği boşlukları doldurur vaziyetteler. Örneğin serinin önceki versiyonlarında bulunan hikaye ilerletme özelliği Sims 4'te uzun süre yoktu. Yani kontrol etmediğiniz Sim aileleri kendi kendine evlenip çocuk sahibi olmuyordu. Bunu topluluk MC Command Center gibi vazgeçilmez bir hale gelen modla çözdü. Mesela bu mod neredeyse her Sim oyuncusunun yüklediği, oyuna yüzlerce ince ayar ekleyen temel bir araç haline geldi. Benzer şekilde oyunda olmayan ayrıntılar modlar aracılığıyla oyuna eklenebiliyor. Kendi içeriğini kendin yarat mottosu adeta Sims oyuncuların alışkanlığı olmuş durumda. Bu sayede Sims 4 tek bir stüdyonun ürününden ziyade dev bir ortak yaratım platformuna dönüşmüş vaziyette artık. Mod yapımcılarının bir diğer etkisi de oyunun bağımlılık döngüsünü canlı tutması. Diyelim bir oyuncu resmi içeriklerden sıkıldı. Modlarla oyuna bambaşka bir oynanış katmanı ekleyebiliyor. Örneğin daha detaylı bir sağlık sistemi moduyla simler hastalanıp doktora gidebiliyor. Gerçekçi bir ekonomi moduyla geçim sıkıntısı çekebiliyorlar. Kimi modlar ise sadece eğlence katıyor. Fantastik modlar, yeni kariyerler vesaire. Maxis'in resmi olarak yapamayacağı çılgın fikirler modlar sayesinde mümkün hale gelmiş vaziyette. Bu da geliştiricilere bir yaratma alanı ortaya çıkarmış durumda. Oyunda yapacak yeni bir şey kalmadı. Hadi kendi modumu yapmaya çalışayım veya internetten bir mod indirip oynayayım. Kısacası modding topluluğu Sims evrenini sürekli genişleyen, yaşayan bir organizmaya dönüştürüyor. Oyuncular her yeni güncellemeden sonra mod klasörlerini elden geçirmek zorunda kalsalar da bu zahmete değdiğini düşünüyorlar. Çünkü modsuz bir Sims 4 birçok kişi için eksik bir deneyim. Buna ben de dahil. Bu kendi içinde de bir ekonomiye dönüşmüş durumda aynı zamanda. Bazı modderların kazandığı paralar inanılmaz rakamlar. Bu onlara bir motivasyon vererek insanların istediği içeriklerin üretilmesine destek oluyor bir nevi. Oyun aynı zamanda resmi olarak sürekli DLC ve ek paketlerle destekleniyor. Çoğu oyuncu bunları yerden yere vursa da stüdyo oyuna olan desteği kesmeyi düşünmüyor. Bunun sürdürülebilir bir ekonomik model olduğunu düşünüyorlar ve bu da kanıtlı aslında. Oyun inanılmaz kar getiriyor. Hatta Sims 5 yakın zamanda da çıkmayacak büyük ihtimalle. Birkaç gün önce EA'den bir yetkilinin yaptığı açıklama, DLC'leri ve paketleri alanlara haksızlık olacağını söylüyor ve Sims 5'in aslında geliştirilmediğini bizlere anlatıyor. Ek paketlerin çoğu gerçekten eğlenceli. Get to Work ve Vampir Evreni benim favorilerim arasında. Yine de EA'in oyunun en eğlenceli kısımlarını bu kadar para arkasına koyması kesinlikle etik değil ama yine de bu oyuncuları durdurmuyor. Sims 4'ün tahtını bugüne kadar kimse sallayamadı. Çünkü aslında ortada gerçek bir rakip de yoktu. Yaşam simülasyon türünde Sims kadar kapsamlı ve popüler bir oyun çıkarmanın ne denli zor olduğunu sektör defalarca kez gördü. Aradan yıllar geçmesine rağmen Sims'e ciddi bir meydan okuma getirebilen olmadı. Nitekim bu türün zorluğu bu yüzden Sims son 24 yıldır nispeten rakipsiz kalabildi. Benim aklıma en yakın gelen örnek inZOI oldu ve ben inZOI'yi deneyimledim. İlk çıktığında aldım ve oyunda gerçekten yapacak bir içerik yok. Şunu söyleyebilirsiniz. Sims'te de en başta yapacak bir içerik yoktu Ve ona rağmen oyun gelişti ve şu anda bu videoyu yapmama sebep verdi. Ama bu tam olarak öyle değil. Oyun gerçekten çok yavan ve Sims'in asla rakibi olamayacak seviyede en az 5-6 yılı var belki de Sims seviyesine gelebilmek için. Bu rakipsizlik bir yandan da oyuncuları mecburen Sims 4'e bağlıyor. Oyunun eleştirilecek yanları olmadı değil. Bir sürü var. Yıllar içinde biriken ek paketler oyunu teknik olarak iyice karmaşık hale getirdi ve bug'lar çoğaldı. Ve bunlar da bir hayli pahalılar zaten. Öyle ki oyuncuların şikayetlerinin üzerine EA özel bir hata düzeltme ekibi kurduklarını duyurdu bundan birkaç sene önce. Kimi hayranlar Sims 4'ün eski oyunların ruhunu kaybettiğini, örneğin Sims 3'ün açık dünya yapısını veya derin özelliklerinin 4'te olmayışının üzücü olduğunu düşünüyor. Fakat alternatif olmayınca bu hayranlar bile zaman zaman Sims 4'e şans vermeye devam etti. Sonuçta ortada ondan daha iyisi yoktu. Varsa yoksa Sims vardı. Sims 3'ün o sevilen açık dünyası bile modası geçmiş grafikler ve teknik sorunlar yüzünden yeni nesil oyuncuyu elde tutamıyor. Sims 4 ise daha modern ve stabil bir platform olarak öne çıkıyor. Bu şartlar altında Sims 4 eksiklerine rağmen en iyi ve tek seçenek olarak kaldı. Sonuç olarak Sims 4'ün 10 yılı aşkın hakimiyetinin arkasında birkaç kilit etken görebiliriz. Oyunun tasarımı oyuncularda güçlü alışkanlıklar ve geri dönme dürtüsü yaratıyor. Yaşam simülasyon döngüsü bir gün daha, bir amaç daha dedirtecek şekilde bağımlılık yapıyor. Genişleme paketleriyle sürekli yeni içerik sunulması oyuncuların merakını ve ilgisini hep taze tutuyor. Nispeten de olsa çoğu zaman bu paketler eleştiriliyor topluluk tarafından. Mod topluluğu hem yaratıcılığı körüklüyor hem de oyunun sınırlarını genişleterek resmi içeriklere meydan okuyor. Bu da Sims evrenini tek düzelikten kurtarıp sınırsız bir kum havuzuna çeviriyor. EA'in stratejik kararlarıyla Sims 4 bir hizmet oyunu gibi yıllarca desteklendi ve desteklenmeye devam ediyor. Gerçek bir Sims 5 büyük ihtimalle hayal. Bu da oyuncu kitlesinin bölünmesini şu anda engelliyor ve mevcut oyuna yapılan yatırımın maksimize edilmesini sağlıyor. Son olarak türün zorluğu nedeniyle ciddi bir rakibin ortaya çıkmaması Sims 4'ün tahtını sağlamlaştırdı. Tüm bu sebepler bir araya gelince Sims 4 adeta kendi alışkanlık döngülerine oyuncularını hapsetti. Onlar kızsa da sevse de başka gidecek bir yer olmadığı için yine Simlerinin yanına dönüyorlar. Şimdi takvimler 2025'i gösteriyor. Geçtiğimiz gün EA, Sims 5 üzerine çalışmadıklarını, bu bütün Sims 4 DLC'lerini alanlara haksızlık olacağını düşündüklerini söyledi. Sims 4 hala milyonlarca aktif oyuncusuyla yaşam simülasyon türünün tartışmasız lideri. Şurası kesin. Sims markası 10 yılları devirse de oyuncuların gönlünde kurduğu alışkanlık imparatorluğunu korumayı başarıyor. İnsanlar gerçek hayatın karmaşasından kaçıp biraz nefes almak, kendi kurgusal hikayelerini yazmak istedikçe, mod yapımcıları yaratıcılıklarını konuşturmaya devam ettikçe ve EA yeni paketlerle bu dünyayı besledikçe Sims 4 kolay kolay terk edilmeyecek. Tahtında rahat görünse de bir gün yeni bir rakip ya da belki Sims 5 geldiğinde neler olacağını zaman gösterecek. Ancak şimdilik kralın kim olduğu belli ve uzun süre tahtından kalkmayacak gibi duruyor.